Evet, doktor kafası bahsedeceğiz bugün. Doktorun kafası biraz garip bir kafa. Ben doktorum ama ben hala nasıl bir kafada olduğumu bilmiyorum.
Bu neyin kafasıymış ya? Bu nasıl bir kafaymış?
Doktor kafası ilkokuldan itibaren çok zeki, liseye geldiğinde zehir gibi matematik bilen ama ondan sonra ayın sonunda sadece fatura hesaplamak için kullandığı matematik olan
İki kere iki kaç ediyor he?
Valla pek bir şey etmiyor.
ve tamamen hayatını sağlığa odaklamış, 7/24 çalışan bir kafa. Uyurken bile yarın hangi hastayı ameliyat edeceğim, hangi hastaya ne tedavi uygulayacağım ya da şu hastadaki problemi nasıl çözerim bunu düşünen bir kafa. Abi sorsan çok iyi kazanıyoruz ama ben görmedim. <laughs> Görsem televizyon çekimlerinde ne işim var?
La oğlum madem para yok beni niye getirdiniz buraya?
Abi hastanın kafası, bin bir türlü kafası var hasta. Hasta tabii ki bir tane hasta derdi var. Onun karşısında bir tane doktor var ama doktorun binlerce hastası var, onun farkında değil. Gelir, 5 ay önce gelmiştir. Abi ben Mehmet der, dizimden ameliyat etmiştin. Doğru. Son bir sene içinde 300 tane diz ameliyatı yapmışsın. En az %20'si Mehmet. Düşünürsün, düşünürsün hangi Mehmet'ti, hangi Mehmet'ti? Sorarsın ya hangi Mehmet'tin sen? Ya Ahmet'in arkadaşı Mehmet der. Sayı düşer 150 ama hala bulamazsın.
E sen kimsin?
Hay sen kimsin?
E kimsin sen?
Sen kimsin?
Sonra düşünürsün, taşınırsın. Bu arada bütün konuşma biter. Telefonu kapatırsın. Yan tarafta eşin, dostun der ki ya bu falanca Mehmet'ti galiba diye. Aa dersin şu Mehmet'ti. Geri ararsın. Dersin ki sen şu Mehmet miydin? Yok abi ben o değilim der. Bir saattir sanki doğruymuş gibi anlattığın Mehmet başka Mehmet çıkar. Hatırlıyorum ama hatırlamak istemiyorum. Çünkü tıp fakültesine başladığımızda hocalar dediler ki cerrah olmak istiyorsan ameliyathaneye ya da acile gitmeniz lazım. Tabi sterilizasyon bilmeyince ameliyathaneye almıyorlar. Biz de aldık soluğu acilde. Gündüz derstesin, çıktık akşam anneme dedim ki bu akşam gelmiyorum, ben acildeyim. Gittim, dediler ki acilde çok güzel, iyi ki geldiniz, öğrenin burada bir şeyler. Girdik acil müdahale odasına, bir hastanın ayağında müdahale yapıyorlar. Yanaştım, örtmüşler, buraya değme, şuraya değme, sterilizasyonu öğretmeye çalışıyorlar. O arada dediler ki tut bakalım şu ayağın ucundan. Tuttum, meğer kangrenmiş, ayak elimde kaldı, ayak benimle birlikte yerde.
Nedir? Ayak seviyorum ben. Ayağa merak salmışım. Nedir?
Ondan sonra 2 ay et yiyemedim.